Kiler ekibiyle birlikte Şaban Yörden'le birlikte devam ediyoruz. Şimdi burada kasketli bir amcamız var. Kas Poter, kasket değil.
Foterli, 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 foter.
Nerelisin amca?
Tavşanlı Ören Köyü. Evet.
Örenköy'den geldim buraya.
Örenköy'den şimdi geldim. Şimdi geldim.
Şenliğe geldiniz. Kaç yaşındasın?
79. 9.
79.
Evet.
Maşallah dimdik ayaktasın.
Ben ikinci Cihan Harbi'nden kalmayım. İkinci Cihan Harbi'nden.
İkinci Dünya Savaşı'na mı kat- katıldın mı?
İkinci Savaş'a katıldım. Evet. Dört sene askerlim var.
Nerede yaptın?
Dört sene Bandırma. Bursa'da.
Bandırma'da. Savaştın mı?
Bursa. Beşinci Kolordu'da. Hayır. Tabii bizi girmedik harbe. Harbe girmedik.
Ha, girmedin.
Yalnız her aracın bekledik.
Beklediniz ya.
Dört sene. 40, e, 43 Eylül'de başladı. 43 Ağustos Eylül'de başladı ikinci harbe. 46 Eylül'de sona erdi.
Çok geç kalmışsın ama ya.
Şükür Allah'a. Çok şükür.
Nasıl korudun böyle formunu?
Ben sağlıkçıyım. Azot Sanayi'den emekliyim. Ordu'da suya çavuşuydum. Beşinci kol ordu'da Bursa'da.
Ha sağlıkçısın, sağlıkçılık yaptınız yani.
Sağlıkçıyım. Yaptık.
Orada da filan.
Evet derken.
O yüzden kendinize iyi bakıyorsun.
Çok şükür hamdolsun.
Ne yapıyorsun o, o Örenköy'de nasıl hayat?
İyi akşam hayatım içinde hamdolsun. Ben hayatta iyiyiz şimdi. Yapacak e, 25 sene Azot Sanayi'den emekliyim. Sağlık memuruydum fabrikada.
Güzel.
E, çok şükür şimdi emekli oldum. Kütahya, Tavşanlı, Adres 3.
Evet. Dede merhaba.
Buyur. Merhaba.
Sen nerelisin?
Ben de Erenköylüyüm.
Sen de Örenköy'den geldin. Adın ne?
Evet, evet. Hüseyin Demir.
Hüseyin Demir.
Evet.
Kaç yaşındasın dede?
70, şey 81. 1338.
80 81 yaşındasın.
81, 81 evet ya kapat. Evet.
Nasıl böyle? Sen de gençsin bayağı ya.
Ki nerede geçtin sen?
Bu abiden büyüksün sen.
O, o topal olmuş o.
Topal mı?
Do ha, doğuşta topal olmuş o.
Ne, ne diyor?
Romatizma, müzmin romatizmadan dizlerim ağrıyor.
Adam.
Evet.
Senden büyük ama bu değil mi?
Benden büyük o. Bu avcı da o. Hayatta avcıdan geçirdi günde.
Şöyle yan yana getirelim size. Ben şöyle dön. Ha, pardon.
ha, şöyle doğru mu?
Kasketi koyalım.
Ha, tamam.
Gel. Sen sporcusun.
Ha.
Ne yapıyorsun spor?
Ben ne? Ben temelli işte çalışıyorum, avcı sporlu yaptım. Onun için bundan istifade ediyorum, avantajlıyım. Ha.
Nasıl gidiyor hayat?
Hayatı yemem içmemi gezebiliyor. Üçe bilmedim daha.
Birlikte mi gezersiniz hep?
Gez, ay, birlikte o ayrı gezer ben gezerim ya herkes. E gari eşlendim ya tek geziyor gari.